Canlarım merhaba. Süheyla orada merhaba de.
Ne?
Orada merhaba de.
Merhaba.
Evet, yorgun bir ses duydunuz.
Düşeceğim.
O ses Süheyla'dan geldi. Burada çikolata mukolata getirmiş kendine enerji olsun diye ama bu dağınıklığı görüyorsunuz.
Wow.
Şey, benim pişirme aletimi, pişirme aletimi. Onun ismini ne bilmiyorum tam olarak.
Tahta spatula bence.
Hı hı, tahta spatula, evet.
Bir de şey fırıncı küreği, küçük fırıncı küreği.
Onu boyadıktan sonra ben söylendim ya.
Evet.
Onu boyadı diye Süheyla sonrasında ne yaptı biliyor musunuz?
Eksik var mı?
Duvara, duvara bir resim daha çizdi.
Var.
<laughs> Onu da göstereyim mi size arkadaşlar?
Bir eksik.
Merak ediyor musunuz? Dur diyor şu an. Durduğu için de ben hala Süheyla'nın dağınık çalışma alanını çekiyorum size. Şuna bakın.
Ne yapayım, dibinden çizdiğim için eksikler karşısına geçince oluyor.
Bu arada arkadaşlar bu şu an kamerayla normalde farklı. Normalde mor ama burada mavimsi duruyor. Bayağı bildiğiniz mor. Sanırım duvarda da aynı duracak bu. Neden öyle duruyor?
Eksikleri eksikleri. Bilmem.
Bakın şu kısmı görüyor musunuz? Orada mor ya. Normalde öyle renk ama neden böyle mavi duruyor?
Bilmem.
Allah Allah. Bildiğin mavi Süheyla bu burada. Bak ışık, ışık vurduğu zaman mor olduğu belli oluyor. Çekeyim mi artık?
Bilemiyorum.
Arkadaşlar merak ediyor. Hı?
Bilmiyorum. Bak eksiklere var mı bakıyorum.
Azıcık azıcık ucundan gösterdim biraz önce arkadaşlar. Bakın. Bu arada bu fotoğrafta bir gizem var. Süheyla değil mi?
Ne?
Bu fotoğrafta bir gizem var.
Evet.
Bakın şimdi çoğunluğunu gösterdim. Bu gizemi çözmenizi istiyorum. Yorumlarda lütfen yazın. Bu fotoğraftaki gizem ne? Süheyla neyi anlatmış bu fotoğrafta?
Gösterdin sandım bir an konuşunca öyle.
Henüz, henüz göstermedim. Ucundan gösteriyorum.
Var mı eksik? Bence yok. Artık varsa da yapabileceğim bir şey yok. Sıkıldım.
Süheyla aslında çok önceden planlamış ama yarısını çizmiş.
<laughs>
Biz anlamamışız.
Çünkü çok üşendim.
Evet.
Aslında daha farklı şeyler planlamıştım bunun hakkında ve dedim ki söyle hayır sen onu yapmazsın ve onu yapman senin üç buçuk ayını alır deyip vazgeçip başka bir şeye çevirdim.
Hmm.
Normalde böyle de olmayacaktı yani. Daha güzel olacaktı ama çok uzun sürecekti.
İçindeki gizemi çözebilecek mi arkadaşlar? Ne dersin?
Çözerler ya. <laughs> Çok ayrıntı var.
Çözerler mi? Ben bile zor çözdüm değil mi?
Çok ayrıntı var. Evet. Sen bir üç dakika bir baktın herhalde.
Yani ne alaka dedim önce. Sonrasında çözdüm ama arkadaşlar.
Aslında onu hedefleyerek yapmadım. Yanlışlıkla öyle oldu.
Öyle mi diyorsun?
Çaktırma. Evet gerçekten. Normalde başka şeyler hedeflemiştim.
Ben ta baştan planladığını zannettim.
Sonra yanlış.
Baştan diyorum ya, başka bir şey planlamıştım. Ama o neredeyse, bak abartmıyorum, üç ay sürebileceği için.
Ha. Hmm.
Çünkü yapmaya üşeneceğim ya da işim çıkacağı için daha basit bir şey çevirmek zorundaydım. Ve yanlışlıkla oldu.
Ha, ama evet. Çevirdiği şeyi bulun arkadaşlar. Gizemi çözün. Evet ve resme geldik. Resim bu. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu resimdeki gizemi çözün. Burada neyi anlatıyor Süheyla?
Şair neyi anlatmak istedim?
Hı?
Ressam neyi anlatmak istedim?
Evet, ressam neyi anlatmak istiyor burada?
Bilmiyorum. Çok yanlış şeyler. Aslında çok güzel şeyler planlamıştım ama çok yanlış yollar seçtiğim için yanlış bir şeylere gitti.
Hı.
Ama o da kendiliğinden bir, bir şey oluşturdu yani.
Bu kim? Halloween cadısı. Evet, bu cadı, iskelet, süpürge.
Tipinden belli değil mi zaten?
Neyi anlatmak istiyor burada ressam arkadaşlar?
Bu da aslında alakasız diyecektim, değil. Bir nevi o da uyuyor. Anladın mı?
Anladım, anladım.
Bunun ne olduğunu anladın mı şimdi?
Ben çözdüm olayı çoktan, şimdi kafamda kuruyorum. Büyük ihtimalle e, bu, bu videoyu izleyen arkadaşlar da şu an kafasında kuruyor. Ressam neyi anlatmak istiyor diye.
Hı?
Çok basit aslında. İyice baktığınız zaman arkadaşlar, uzun uzun kamerayı tutuyorum ki iyice bakın, gizemi çözün diye. Ben çözdüm gizemi.
Şuradaki mavilikler var ya. O kadar üşendim ki.
Hı hı.
Sadece oranın mavi olduğunu bilinmesi için onu yaptım.
Evet. Tekrar diyorum arkadaşlar. Ressam neyi anlatmak istemiş?
Buradaki ressam ben mi oluyorum?
Evet, buradaki ressam sen oluyorsun. Kimse gelmiyor. Kesin Nuri'dir o. Ya babandır ya Nuri'dir.
Bunu sabah ben kaç saatte bitirmiş oluyorum bunu? Saat birde, saat ikide başladım say.
Hı hı.
dörde geliyordu bir bıraktığımda yarısında. Bir de ne zaman başladım? altıda başladım say. Saat kaç?
Evet, bir miktar ara verdi.
yedi on beş.
Süheyla bir miktar ara verdi ve devam etti.
Üç buçuk dört saat mi sürmüş oluyor?
Evet.
Hesaplayamadım.
Şimdi burada salonda yattığınız zaman, kuzenlerinle birlikte burada yattığınız zaman çocuklar duvarımızda bir iskelet var hala nasıl yatabilirim dediklerinde şu an duvarımızda korkunç gözleri olan bir cadı var, nasıl yatabilirim diyecek.
Yatamıyoruz. Orada, orada da kuş var. Ne oldu?
Bir de arkadaşlar şöyle bir durum var.
Ne ne ne? Ya.
Şimdi ben yatsınlar rahatça diye bu perdeyi açıyorum. Haliyle burası da bahçeye açılıyor. Bahçenin ışıklarını da açtığınız zaman duvara böyle
Sadece bahçenin ışığı mı dert?
Orada arkas geziyor, kedi geziyor, köpek geziyor. <laughs>
Duvara ışık vuruyor böyle. Yeşil yeşil. Bu şeyler de parlıyor gece. Burada yatmak isteyen olur mu bilmiyorum. Siz ne dersiniz arkadaşlar? Cesaret olup burada yatan olur mu sizlerin arasında?
Daha arkaya şey çizeceğim. Çakma Mona Lisa tablosu çizeceğim.
Ha, korkutmayacak bir şeyler çiz en azından. Ee, çok kalabalık olduğu zaman orayı kullanabiliyorum. Mesela seni atabiliyorum aşağı çocuklarla birlikte.
Hayır. Kalabalık o zaman orayı kullanmış olmuyorsun anneciğim. Evin üyesini oraya tıkmış oluyorsun.
Ama şimdi yapacak bir başka şey yok.
Ne yapalım? Sığmıyoruz.
Şöyle yakından inceleyelim arkadaşlar için.
Ojeleri nasıl ama?
Kırmızı ojeleri.
Gözüyle aynı renk.
Çok çirkin cadın.
Aslında kırmızı değil, turuncu. Ama kırmızı gözü.
Senin cadı çok çirkin.
Ne planlamıştım biliyor musun arkasına? Hani üç ay sürecek diyorum ya.
Hı.
Aslında gene buna benzer bir şey planlamıştım.
Hı hı.
Tablolu mablolu. Ama bütün böyle duvarı <laughs> kaplayacak bir şeydi. Böyle komple duvar oldu.
Ha, tüm boya.
Hı hı. Tüm yeşil olacaktı arka plan.
Yani o cama incir ağacı dikecektin. E?
E, ha?
O onca duvara sen ne kadar boya gider haberin var mı?
Evet. Şu kadar duvara sadece şunlardan bir tanesini harcadım. Daha yenisini bugün açtım. Sen de kapışmayalım.
Bunların hepsi yeni mi?
Onların hepsi yeni.
Tamam, bunların hepsi yeni. Yeni mi, emin miyiz?
Sadece yeşiller eski. Onlar da az kullandığım renkler.
Bunlar, ha tamam. Ben de dedim bitmiş.
Bak diyorum şu kadar duvara sadece şunun tekini harcadım. Şunun.
Hı hı.
Hadi de ki şunları da harcadım. Okey, çok harcadım. Ama buraya gene buraya yetiririm. Ben gene renklere katar birbirine yetiririm.
Şunlar kokuyor muydu bu boyalar?
Çok kötü kokuyorlar.
Evet.
Alerjiler tetiklendi, bir saattir burada tıkandım.
Arkadaşlar, bu bunlar kokusu yüzünden tercih etmiyoruz bunları. Aslında bunlar daha ekonomik ve daha iyi.
Evet.
Renkler de canlı.
Ya aslında tercih edebilirsiniz. Sizlik sıkıntı yoksa beni rahatsız ediyor sadece.
Hayır, sen, senin için önemli.
Alerjiler, alerjiler.
Sonra tıkanıyorsun.
Tıkandım.
Evet.
Bunu da kullandım. Bak burada kaç çeşit yeşil var bak.
İşin kötüsü ne biliyor musun?
Şunu tutturabilmek için.
Oradaki yeşillerin hepsi neredeyse aynı, birbirine yakın tonlar.
Hayır. Ama şu renk yok. Onu nasıl oluşturdum?
Boyaları kattım birbirine.
Beyaz. Beyaz, şu şu. Azıcık bundan. Bir de bu. Bunlarla şu rengi oluşturdum.
Arkadaşlar, beş renkten cadının yüzünün rengini oluşturmuş Süheyla.
Boya karıştırmayı çok seviyorum bak.
Zaten resimde de çoğu yer karışık, belli yani.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Yeni renkler üretmem gerekiyor bazen.
Evet. Aynen. Yaratıcı olman lazım yani.
Evet, Nuri'nin sesi gelmeye başladı.
Anne siyah duvarını şey yapmayı çok istiyorum.
Hı.
Böyle neon hani yazarlar ya.
Hı.
Sprey boya gibi.
Evet.
Oraya arkasına onun için bir şey tasarlamayı istiyorum. Yazık çocuğun odası sadece siyah. Ama izin vermez.
Askere gidince yapsak mı ki?
<laughs> Tekrar siyah boyarsanız okey.
Dön. Ne olacak ki? Babam bir kutu siyah boya alır, vurur üstüne gider.
Hı, işte diyorum.
Siyah zaten kolay kapanır.
Beğenirse kalır.
Evet.
Beğenmezse işte boyar. Onu diyorum.
Arkadaşlar ne dersiniz, yapsın mı Süheyla? Nuri'nin çalışma odasındaki siyah duvarı boyasın mı?
<laughs>
Tabii böyle resimler değil. Nuri zaten tırsak, bunu arkasına döndüğü anda.
Oyunun ortasında arkasına döndüğünü düşünsene. Bir de şu fosforlu sarı ya.
<laughs> Nuri dün gece gece bağırıyormuş sonra.
Parlıyor.
<laughs>
Ben uyanırım, üstünde yatıyorum.
Evet, seni rahatsız eder.
Bana zarar.
Süheyla diye bağırır alttan böyle, seni rahatsız eder. Kafa beyin koymaz sende.
Söyle diye bağırmasına gerek yok zaten. Bir gülüyor. Oho. Üst kata kadar çıkıyor sesi.
Evet. Aynen arkadaşlar, Nurettin öyle.
Susam.
Kulakları tıkalıyken güldüğü zaman böyle sesi her yere gidiyor, farkında olmuyor. Arkadaşlar bayağı bir konuştuk.
Kılıç çizmemişim ya.
Bayağı bir yordum sizi. Ha?
Çok kılıç çizmek istiyordum bir tane duvara.
Ha.
Buraya çizecektim, unutmuşum.
Neyse, onu da çizersin artık bir ara. Şöyle bari gösterişli bir şey olsun.
Ya.
Güzel, gözümüze dokunan bir şey olsun.
Anne.
Ha.
Şurada. Şuraya bütün salon benim değil mi? Şuraya şövalye çizeyim mi?
Evet. Çiz.
Şura şura bak.
Nere nere?
<laughs> Şu karşı karşı.
Göster göster.
Şuraya şövalye. <gasps> Ya da buraya. Buraya çizeyim. Tam yattığı yere. Tepesinde bir şey çıkar, düş, dikiliyor gibi. Of çok iyi.
Vallahi Asal onu verdim sana. Zaten <laughs> pek bir yeri kalmadı. Ne çizmek istiyorsan onu çizebilirsin.
Aslında kapıya izin versen şövalyeyi oraya çizerdim ve kapının girişi çok güzel olurdu.
Hayır, kapı yok, kapı yok.
Sanki korumadan geçiyor gibi olurdu. Ama kapıya izin vermiyor. O yüzden buraya çizeceğim. <laughs> Ne zaman çizeceksen.
Artık bir vakit bulduğunda.
Yarın sabah.
Arkadaşlar,
Efendim.
son kez diyorum. Resme iyi bakın ve yorumlarınızı yapın. Ressam burada neyi anlatmak istemiş? Yani bizim Süheyla ressam neyi anlatmak istemiş?
Sağ ol.
Aslında açıklamak istiyorum ama açıklamayacağım.
Mutlu musun?
Sizlere bırakacağım. O yüzden lütfen yorumlara yazın.
Bakalım.
Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.
Bay bay.